Merhabalar yükselen oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz. 2 Ekim 2024 tarihli güneş tutulmasının sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. 2 Ekim 2024 tarihinde 10 derece Terazi burcunda bir tutulma gerçekleşecek. Bu tutulmaya Merkür de eşlik ediyor. O yüzden Merküryen bir tutulma olarak adlandırabiliriz. Ve sizin 10. evinize tekabül ediyor. Biliyorsunuz ki köşe evlerde gerçekleşen tutulmalar hayatımızda majör etkilere neden oluyor. Bu noktada aslında 10. evde gerçekleşen tutulmalar toplumsal statünüz ve ünvanınızla ilgili yeni başlangıçlar ve yeni süreçleri ifade ediyor olabilir. Bu dönemde yeni bir kariyer ünvanı, yani kariyerden kazandığınız bir ünvanın hayatınıza girişi gibi bir durum söz konusu olabilir. Statüsel tanımlamanızla ilgili bir değişim olabilir. Eğer keza bir kadın haritasıysa evlenebilir ve soyadı değişiminden bir statü kazanımı söz konusu olabilir. Üstlerle ilişkiler, üstlerle alakalı, patronla ilişkilerle ilgili bir gündem ve bunun size yansıması gibi bir durum söz konusu olabilir. 10. ev aynı zamanda anne evidir. Yani annemizle ilgili bir gündemin hayatımıza girmesi ve bununla ilgili aldığınız opsiyonlar, hareketler söz konusu olabilir. 10. ev ve 4-10 aksı tetiklendiği için aslında hem kariyerle hem de yaşam alanınızı ilgilendiren majör kararlar aldığınız bir dönemin göstergesi olabilir. Özellikle 18 Eylül 2024 tarihinde gerçekleşen ay tutulmasında Neptünyen bir etki vardı. Yani bulanık bir etki vardı. Belki bu dönemde o Merkür'ün etkisiyle daha netleştiğiniz, daha net kararlar aldığınız veya net haberler aldığınız bir dönem yaşayabilirsiniz. Tutulmalar biliyorsunuz artı eksi 2 ay etkili. Az önce saydığım etkileri çoktan yaşamış olabilirsiniz ya da önümüzdeki 2 ay yaşayacak olabilirsiniz. Keza eğer Terazi burcunda, Koç burcunda, Yengeç ve Oğlak burcunda eğer kişisel gezegenleriniz varsa bu saydığım etkiler daha belirgin, daha net bir şekilde hayatınızda hissedilir olacaktır. Evet, yükselen oğlaklar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi ben eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu tutulmanın hepimize en iyi şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.